Lavabomuz tıkanmıştır. İşte suya bakın. Burada burada su atıyor. Bakayım, bir tane ilaç vermiş. Bu ilaç işe yarıyormuş. Deneyelim. Bakalım işe yarıyor, yaramıyor. Yararsa bir saat sonra ben tekrar işte kamera açılıyor. Bunu döküyoruz. Gerçek faydası var mı yok mu? Lavabo tıkanmak açmak için önce bunu kullandık. Biraz açtı ama faydası azdı. Sonra da bunu kullandık. Bunu kullandık. Lavabonun hepsini açtı. Saç rağı, sifon açıcı, kıl rağı. İsimleri böyle. İşte bu kutuyu kullandık. Lavabomuz tamamen açıldı.